Evet, sağ sol sinyal veriyoruz. Ferhat Bey'in motoruna Amerikan Park uygulaması yaptık. Ferhat Bey'in kendisinin getirmiş olduğu sisler monte edildi. Sisler hem beyaz hem sarı yanma özelliğine sahip. Şimdi onu göstereceğim sizlere. Şu an sisler açık. Selektör modunu aldığınızda gördüğünüz gibi sisler sarıya dönüyor. Beyazları kapatalım. Selektör. Selektörde görüyorsunuz sarılar yanıyor. Beyazları açalım. Uzunlar. Evet. Bunu ışıklı butonlarla istediğimiz şekilde çalıştırabilmek amacıyla ayırdık. Şu anda sadece beyaz sisler çalışıyor. Diğer butona basalım. Diğer butona bastığımızda selektör özelliğinde sarılar yanıyor. Bu şekilde. İstersek sarıyı kapatıyoruz, istersek komple beyazı kapatıyoruz, istersek ikisini birden devreye alıp ikisini birden aynı anda kullanabiliyoruz. Burada da Ferhat Bey'in motoruna uçak kanadı modlu F1 stop çakar, plaka üstü led reflektör ve yandan görünürlüğü arttırmak amacıyla da turuncu reflektör uygulaması yaptık. Freni bırakın. Gördüğünüz gibi seyir halindeyken bu şekilde stop reflektörler devrede. Frene basalım. Evet, bu şekilde. Kazasız belasız iyi günlerde.